Türk Silahlı Kuvvetleri ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından Bakü, Astara, Cebrayil ve İmişli bölgelerinde düzenlenen askeri tatbikat çerçevesinde Türk F-16 savaş uçakları Azerbaycan'a gitti. Milli Savunma Bakanlığı, Azerbaycan'da düzenlenen askeri tatbikata Türkiye'den F-16 savaş uçaklarının gönderildiğini açıkladı. Açıklamada, Azerbaycan'da gerçekleştirilen Türkiye-Azerbaycan Birleşik Müşterek Tatbikatı'na hava kuvvetlerimiz de F-16 uçakları ile katılım sağlıyor denildi. 21 yıl önce İran Azerbaycan'a karşı savaş tehdidinde bulunduğunda Türkiye F-16 savaş uçaklarını Azerbaycan'a göndermiş, Türk savaş uçaklarının gösterisinin ardından İran geri çekilmek zorunda kalmıştı. 21 yıl sonra İran yine Azerbaycan'a karşı savaş tehdidinde bulunurken, Türk savaş uçakları Azerbaycan'a gönderildi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak tatbikatını değerlendirerek, İran'a Aras üzerinden Türk Köprüsü mesajı verildiğini belirtti. Azerbaycan ve Türkiye'nin özellikle İran sınırında muharebe tatbikatları yaptığını aktaran uzman, ikincisi, eğitim senaryosudur. Modern savaş yöntemlerini kullanan iki ülkenin birleşik ordusu, askeri operasyonlarda topçu, havacılık ve diğer birlik türlerinin uygulanması, nehirler üzerinde bir geçit açmak için duba köprüler ve konvansiyonel düşmanın derinliklerine iniş, etkileşimlerinin organizasyonu, inşası gibi çeşitli görevleri yerine getirecek. Senaryo özellikle dikkat çekicidir. İran, Ermenistan'ın çıkarlarını korumak için Azerbaycan sınırında yaptığı son tatbikatlarda Araz Nehri üzerine köprü kurarak çıkarma kuvvetleri ile güç gösterisi yaptı. Tahran rejiminin amacı, Azerbaycan'ı askeri müdahale ile açıkça tehdit etmekti ve Aras Nehri üzerine köprü yapılması bunun için hesaplandı. Bu tehdit karşısında çıkarlarından geri adım atmayan Bakü'nün resmi yanıtı tutarlı oldu dedi. Özel kuvvetlerin, İran sınırında gece operasyonu gerçekleştirdiğini vurgulayan uzman, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ada Üniversitesi'ndeki son konuşmasında bu tehditlere net bir şekilde cevap verdi. Azerbaycan'a veya Türkiye'ye karşı sinsi planları olanlar bilsinler ki, Türk ordusu yalnız değil, orada bizim ordumuz da var. Ordumuz yalnız değil, burada Türk ordusu var. Sınırımızda provokasyon planlayanlar, bizi korkutmak isteyenler bu planlarını unutsunlar dedi. Aliyev'in bizi Aras Nehri'ne köprü yapma senaryosuyla tehdit eden İran rejimine karşınızda Türk Birliği var mesajı buydu. Aras Nehri üzerine duba köprüler yapılması senaryosunun da uygulandığı tatbikatlarda özel kuvvetlerimiz düşmanın derinliklerine iniyor.
İran rejimine yönelik mesaj şu şekildedir: Azerbaycan'a yönelik her türlü provokasyona iki kardeş ülkenin birleşik ordusu cevap verecektir. Bu alıştırmalar aynı zamanda verilecek cevabın bir pratiğidir. Kardeşlerin demir yumruğu düşmanın başına indirilebilir sözü İran için ikinci kez, ilki 2001'de, ikincisi şimdi diye konuştu. 2001 yılında İran'ın Azerbaycan'a müdahale etme cazibesine kapıldığını hatırlatan uzman, Azerbaycan, Hazar Denizi'nin kendi sularına giren kısmında yeni petrol yatakları keşfederken, İran savaş gemileriyle bölgemize müdahale ediyor, Astara istikametinde 30 kilometreye kadar ilerliyor ve müzakere etmeyi reddediyor. Bu sırada Türkiye Hava Kuvvetleri uçaklarını Bakü'ye gönderdi ve Azadlık Meydanı'nda Türk Şahinleri gösterisi Molla rejimine güçlü bir tepkiydi. Sonuç olarak, İran geri çekilmek zorunda kaldı. Görünüşe göre 20 yıl sonra Mollalar geçmiş dersleri unutmuşlar. Azerbaycan-Türkiye birliğine dair oluşturdukları imaj, modern askeri teçhizatla sağlam bir karşılık verdi, birleşik bir ordu şeklinde hava ve kara muharebe tatbikatı yapıldı ve Aras üzerinde duba köprülerin inşa edilmesiyle bu olmadı. O vadiyi geçmek zor ve bu olursa iki kardeşin durdurulamaz olduğu gösterilen güçlü ordusunun karşısında kimse duramayacak. İran rejimi bu tatbikatlara ve Aras üzerine kurulan köprülere baksın ve bir sonuç çıkarsın. Aksi takdirde o köprüler gerçek olacak ve karşı taraftaki kardeşlerimizin birleşmesi sonucunu doğuracaktır dedi. Siyaset bilimci Muhammed Asadullazade ise Tahran rejiminin, Türkiye-Azerbaycan ortak askeri tatbikatlarından sonuçlar çıkarması gerektiğini açıkladı. Şuşa Deklarasyonu ve diğer askeri anlaşmalar uyarınca gerçekleştirilen bu kardeşlik ve dayanışma tatbikatlarının, İran'a ve Azerbaycan'ı tehdit eden diğer tüm ülkelere ciddi bir mesaj niteliğinde olduğunu aktaran uzman, sadece İran'ın değil, Rusya'nın da bundan bir sonuç çıkarması gerektiğine inanıyorum. Zira Karabağ'da bölücülüğün güçlenmesine destek veren Rus barış güçlerinin faaliyeti Azerbaycan'ın güvenliğini de tehdit etmektedir. Bu tatbikatlar NATO-Azerbaycan tatbikatları olarak nitelendirilebilir dedi. Türkiye-Azerbaycan tatbikatlarına her türden askerin katıldığını vurgulayan uzman, Türkiye ve Azerbaycan ortak askeri tatbikatlarını senaryoya uygun olarak Azerbaycan ordusuna bağlı kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, özel kuvvetler, istihkam birlikleri, füze ve topçu birlikleri Türk Silahlı Kuvvetleri ordusu ile birlikte çeşitli eğitim muharebe görevleri icra etmektedir. İran'ın Azerbaycan'a yönelik askeri tehditleri zemininde gerçekleştirilen bu tatbikatlar bana göre Tahran'ın Zengezur koridoru ile ilgili spekülasyonlarına da bir yanıttır. Bu tatbikatlardan sonra Türk askerinin belli bir süre Azerbaycan'da kalacağını düşünüyorum diye konuştu.
Rus siyaset bilimci Vitali Arkov da İran'da iç siyasi durumun son derece istikrarsız olduğunu belirterek, bu durumun Azerbaycan'a tehdit oluşturduğunu belirtti. İran'da bir iç savaşın komşuları olumsuz etkileyeceğini aktaran Rus uzman, tabii ki İran ile çok fazla bağı olan Azerbaycan. Azerbaycan'a İran'dan bir mülteci akını olacağı açık, başta Güney Azerbaycan'daki Türklerin gelişi olacak. Tabii ki Bakü onları kabul edecek ama önemli olan altyapı ve ekonomi buna hazırsa, mültecilerin barınması için kamplar hazırlamak gerekecek dedi. Azerbaycan'ın güvenlik açısından adımlar atacağını vurgulayan Rus uzman, sonuçta İran Devrim Muhafızları ajanları ve komandoları mülteci adı altında toplu halde Azerbaycan'a geçebilir, bunun önlenmesi önemli. İkinci önemli nokta şu anda İran'ın başında hangi güçlerin olacağını, mevcut jeopolitik anlaşmazlıkları askeri yollarla çözmenin akıllarına gelip gelmeyeceğini anlamak ve tahmin etmek mümkün değil. İran sınırındaki tatbikatlarda güç ve kararlılık gösteren ve böylece Tahran'daki ateşli kafaları soğutan Bakü, İran'ın mevcut liderliğini uyarıyor dedi. Diğer yandan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve beraberindeki Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesini kabul etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve tüm Türkiye'nin selamlarını ileterek sözlerine başlayan Akar, Türk dünyasının büyük ve bilge lideri Haydar Aliyev'in ortaya koyduğu tek millet iki devlet anlayışıyla iki ülke arasındaki kardeşliğin sürdüğünü vurguladı. Bakan Akar, Azerbaycanlı kardeşlerimizle tek yumruk, tek yürek olmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ile zat-ı halinizin çizdiği çerçeve doğrultusunda çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz diye konuştu. İmzalanan ateşkesin ardından oluşturulan ortak merkezde Türk Silahlı Kuvvetleri ve Rusya Silahlı Kuvvetleri unsurlarının çalışmalarını sürdürdüğünü aktaran Akar, bütün gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Azerbaycanlı kardeşlerimizle işbirliğimizi sürdürüyoruz. Askeri eğitim işbirliği ve danışmanlık ile savunma sanayisi konularında neler yapabileceğimizi birlikte çalışıyor ve karar veriyoruz. Birlikte uygulamaları yapıyoruz ifadesini kullandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar daha sonra Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov ile bir araya geldi.